Hepinize merhaba arkadaşlar. End'i yeşillendiriyorum videosuna hoş geldiniz. Evet, şöyle hızlıca başlayalım. Arkadaşlar bunu videodan önce yapmadım tabii ki de. End'i yeşillendiriyorum ve End'i meşalelerle kaplıyorum videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Evet, izleyebilirsiniz diyorum ama izleyin siz yine de. Yaratıcı modda olduğuma bakmayın. End'i bayağı bir iş yapmak için. Sonuçta ben Doğukan Erdal değilim, değil mi Durukan?
Hı hı.
Mesela buraya koymayı unutmuşum. Mesela buraya bir tane, hatta 3 tane köylü koydum. Arkadaşlar hızlıca bir tane şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar modu aktifleştirdim. Ama siz ne modu diye soruyorsanız ben hızlıca cevaplayayım. Mesela bakın köylüye vurduğumda bakın bu işte çok iyi değil mi?
Ali bir de silahları göstersene.
Tamam da durduk yere yavaşlık iksiri geldi. Bu ne bu arada? Değil mi? Çok değişik. Hızlıca silahları göstereyim. Şunu bırak. Ne köylü. Şu ikisini bırak. Yatağı bırak zaten. End'de oyunu olmuyor. Tamam. Hızlıca. Gel gel. Heh. Bak.
Sniper al sana.
Tamam. Şöyle alayım. <laughs> Böyleydi.
Bu ne?
Ama şarjörü.
Hı.
Hatta istersen biraz ben yeşillendireyim, sonra biraz sen yeşillendir, olur mu?
Olur.
Ama video devam ediyor değil mi? Evet arkadaşlar. Bu arada saat gecenin 12'si.
Yani o yüzden birazcık sesim kısık geliyor ondandır. Ama bu videoyu siz sabah izliyor olacaksınız.
Sesi açarsanız zaten duyarsınız.
Aynen. Ama şeye gerek yok o yüzden.
Ama gelip de şöyle konuşursak bizi duyamazlar.
Evet.
Orada ne dedim? Şöyle konuşursak bizi duyamazlar dedim.
Ve de bazı YouTuber'lar var ya yani. Yani biliyorum onlar da yeni başladı. Ben de yeni başladım ama onlar gerçekten çok kısık sesle konuşuyor. Yani şeyi falan da düşünmüyorlar hani. İzleyiciler izleyeceği zaman bu oyunun sesi çok yüksek, ben oyunun sesini kısayım da sesim gelsin falan. Ona da yani onu da düşünmüyorlar. Çok berbat bir şey oluşuyor ona. Çekil oradan köyde. Çok berbat bir video oluşuyor. Aynı sesler şöyle çıkıyor. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda end'i çimlendiriyoruz. Oh yeah man. <laughs> Aynen bu şekilde çıkıyor değil mi Durukan?
Evet.
O zaman o şeyi sevmiyorum derken ne oldu be? Bir anda karardı. Demir golem. Dur demir golemi hızlıca iyileştireyim. Onların birisinin olması gerekiyordu da. Ay toprağımı almış. Şu anda buraya yağmacı koyasım var. Ama bugün nasıl gondola bindik.
Harbi.
Gondolda ben çok korktum ha. Arkadaşlar
Benim tıkım çıkmadı.
aynen şaşırdım ha sana. Ben vallahi şey diye bağırıyordum. Vay yardım edin abla yardım et <laughs> diye bağırıyordum. Oradaki abla vardı ya hani hatırladın mı?
O ayakta durup sallanıyordu.
Ayakta.
Dans ediyordu.
Aynen. Arkadaşlar bizim şeyde bugün şenlik oldu da. O yüzden.
Panayır 4-5 gün buradalar.
Aynen yani eğer şu anda beni nereden izliyorsanız yorumlara yazın. Bazılarınız Kırklareli'nden izliyor olabilir. Büyük bir ihtimalle.
Ali Aras, bizim Aras senin takipçin mi? İzliyor musun?
Yok yeni kanalımı bilmiyor.
Sana kanalımı söyleyeyim, sen kanalıma abone ol. Şu anda 2 abonem var. Ama tabii önceki hesabımı biliyorsun sen.
Olur. Tam hatırlamıyorum.
Önceki hesabımda 90 abone.
Kaçı? Ha, 90'da.
Ama iç acısı çekiyorum hala.
Niye?
Çünkü durduk yere banlandı. Benim gibi bir sürü çocuk YouTuber var ama şey diyordu, bu hesabı kullanmak için yaşınız küçük diyordu da benim gibi şey yapan.
Senin biraz boyun falan küçük ya. Bir de küçük gösteriyorsun ya biraz.
He aynen, bir de o şeyde hesabımda facecam açıyordum.
5-6 yaşında gösteriyorsun.
Ha.
Böyle ses tonun da böyle.
Aynen olabilir.
Küçük sesler ya.
Aynen.
O yüzden.
Sesim zaten benim animeye benziyor sanki. Benziyor mu animeye?
Ya, yaptığında benziyor.
<laughs> Tabii ki de bu şakaydı. Sosyal deneydi. Yani kesinlikle evin şaka şaka. Oğlum biz ne kanalız ya? İzleyicilere kötü örnek oluyoruz. O yüzden
Orada kaldı sanki burada.
ha, aynen buralar.
Hayır, şurası da.
Aynen. İstersen şimdi sana vereyim, sen doldur.
Olur.
Tamam, hızlıca. Aa, sen doldur, ben meşaleleri yerleştireyim.
Nasıl yani? Ben yerleştireyim.
Tamam, ben doldurayım. O zaman tamam, şu anlık böyle. Oha çok iyi oldu da bu ne alaka? Dur şunu da koyayım bari. Arkadaşlar şey bu arada şimdi <laughs> ne yapıyorsun oğlum? Şimdi videoyu çektikten sonra bir bakarım. Şeye nedir onun adı? Adı gelmez aklıma. İki işi de sen yaparsın.
Onu al.
<clears throat> Arkadaşlar şu anda Durukan şey yapıyor arkadaşım.
Bir videoda da ev kapışması yapmıştık anne. Ali ile.
Aynen.
Ben suyun altında yapmıştım.
Ama evet tabii o videoyu yayınlayamadım.
Niye?
Çünkü çok şeydi. 35 dakikaydı video.
Az mıydı?
Yok çok fazlaydı. Bir ikincisi hani videoyu çekmeye yarın devam ettim ya. Yarın da sen yoktun. Başka bir arkadaşım vardı.
O yüzden mi?
Aynen.
İlla benim mi olmam gerekiyordu?
Aynen sonuçta.
Çağırsaydın beni.
Ama sabahın körüydü.
Olsun.
Tamam o zaman bir dahakine çağırırım.
Çağır, ben gelirim.
Tamam.
Olmadı biz telefonu açmazsak tamam mı? Gel bizim kapıya. Çaldır, tamam.
Hı hı.
Vur kapıya böyle. Ben direkt gelirim.
Tamam. Senin ailen galiba biraz geç uyanıyor. Yani pardon,
11-12'de falan.
sese duyarlı değil galiba senin ailen.
Hayır. Duyuyorlar da arada ama. Bir de biraz geç, annem geç uyuyor. O yüzden 11'de 12'de kalkıyor.
Hı.
O yüzden diyorum. Mesela bu videoyu yarın da devam ettirek mi?
Bilmem olur. Ha, yarın part 3'ü çekeriz. Arkadaşlar şu anda nedense end'i çimlendiriyorum videosuna yoğunluk veresim var. Çünkü şeyden evet.
Ali, sabah yine mi çekeceğiz?
Aynen sabah çekelim.
Tamam o zaman sabah erkenden sen bizim kapıya gel, telefonu açmazsak.
Olmadı şey diyelim ben uyanamadım çünkü ben genellikle dur bakayım kayıt devam ediyor değil mi? Genellikle ben anam bir şey gibi uyanıyorum. 10 11 gibi falan.
Tamam.
Ama bir de yarın hiç çekemeyiz. Unuttum. Bir tane arkadaşım var, o geliyor.
Kim o?
Şey ismi Alper.
Çok güzel.
Ben de şey yapayım mı?
Ne?
Toprak atayım mı biraz?
Ben biraz... Dur şu goleme sıkayım mı?
Sık ama onlar endi koruyor. Aa, dur bir versene. Yuh. Tüm şeyler gitti. Enderman'ler bitti. Sadece şu slime yavaşlık şeyi veren slime'ları öldürmek kaldı. O kadar.
Bunları ben öldürürüm.
Tamam.
Kaçını. Ama ben bu silahla öldürmeyeceğim.
Tamam. Ben hızlıca 2 dakikada toprak atayım çünkü dakika geçiyor ya.
Golemler bittiyse, ay endermenler bittiyse gerek yok ya bence.
Şey ama ışıksız bir ortamda endermenler geri doğabilir. O yüzden.
Zaten ışıklı ki her yer.
Ama bir de hani videonun amacı şey ya, end'i çimlendirmek. O yüzden. Arkadaşlar bu videoya gelen like kadar shorts yapacağım. Hatta shorts'ta da end'i çimlendireceğim. Şöyle videoya gelen like kadar çim koyacağım.
Bir gelirse bir çim.
Aynen.
100.000 gelirse 100.000 çim.
Aynen, utanmadan 100.000 koyacağım. <laughs> Niye utanayım ki?
Shorts bayağı uzun sürecek.
Shorts'lar zaten genellikle bir dakika falan oluyor. Aa, Enderman, Enderman.
Buna sıkmıştık bunu herhalde.
Enderman'ler canlanmaya başladı. Hatta bir tane Enderman şeyimi aldı. Toprağımı hızlıca koy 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 koy. Koy. Kır bunu. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Neden söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü hani bazı şeyler
Ali, sayısını söylemediğimiz bir hani şey video çekmiştik ya. Rekor bir like. O videoya kaç like geldi?
o videoyu yayınlayamadım ya.
Ha doğru.
Şey neden istiyorum biliyor musunuz? Yani şey için değil, hani fazla abone olunca otomatikman para kazanıyorsun ya, hani ondan değil. Nedense yani abonem olunca güzel geliyor bana. Hiçbir abonelerimin hiçbir şey yapmasına gerek yok yani. Hatta yorum yazmadan izlemelerine bile gerek yok. Sadece abone olup boş boş beleş kenarda atsalar bile ben seviniyorum nedense abone olduğu için. O yüzden abone ve like istiyorum. Yoksa ben abone ve like istemem. Şeyden dolayı abone ve like isteme şeyi bana saçma geliyor. Sanki abone ve like dilenciliğiymiş gibi geliyor. Sana Durukan?
Bana da sen bir ara bir videoda bunu söylemiştin.
Yani ben sık sık söylüyorum. Abone ve like istemek abone ve like dilenciliğine giriyormuş gibi geliyor bana.
Sen bir ara ne demiştin söyleyeyim? Biz abone ve like dilencisiyiz.
He evet, onun şakasına söyledim. Yoksa abone ve like dilenciliği bence kötü de. Arkadaşlar video bu kadar bitti. Yani kısa sürdü ama
Ama siz daha küçük kanal olduğu için bu küçükler izliyor çok.
Olsun.
Çok izlemesinler, başları ağrımasın diye kapatıyoruz.
Yok, dakika geçtiği için kapatıyoruz bir.
Hayır, hem bunun için hem de benim dediğim için de.
Yok, bu videoyu teyzem halam falan izliyor. <laughs> Yayınladığımda onlar izleyecekler.
Tamam, küçükler de izliyor ya.
Biraz genellikle küçükler izlemiyor ama ara sıra izledikleri oluyor.
Minecraft seven bir sürü küçükler izler bunu.
Hani ama neyse.
Neyse hadi size görüşürüz.
Görüşürüz. Videoyu editleyeceğim.